Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Efe Şener. Bugün sizlerle birlikte PKX'ye yeni güncelleme gelmiş. Onu kontrol edeceğiz, ona bakacağız. Şöyle geçen senelerden bir ağaç. Geçen senelerden şöyle kutular vardı. Bu arada burada akıllanmış biri vardı, onu yaptım. Bunları böyle böyle yaptığımızda açılıyordu eskiden. Şu an sadece şey olarak heykel olarak duruyor burada. Ha bu arada şu arkadaşın verdiği kutulardan bakın, şunlardan kime yollasam benim diğer hesabıma, şöyle bunlardan bir tanesini açarsanız size özel kostümler veriyor. Bu kostüm parçaları, daha doğrusu parça parça veriyor. Direkt set olarak vermiyor. Ben bir 4 tane açtım. Bana şöyle bir tane pantolon verdi. Ve ayrıyetten nerede diğeri? Şöyle bir tane ayakkabı ve şöyle bir tane de terlik verdi. Diyeceksiniz 4 tane açtın, dördüncüsü nerede? Gelin göstereyim de şunu giyeyim önce. Hemen. Bu arada bu en boş olan evim. Yani normalde şöyle evlerim de var. Yani şu en boş olduğu için şu an bunu aldım. Şöyle. Koltuklar kısmında şöyle bir koltuk şuraya bırakalım. Geri alırız. Bu arada bu sanırım böyle hani hikaye videoları oluyor ya, böyle PKX'e çekiyorlar falan. Tıklanmadığı için roleplay, yani roleplay koltuğu gibi düşünüyorum ben bunu. Yani bence güzel. Böyle gece kulübü koltuğu havası vermiyor mu? Neyse kaldıralım. Bu arada gençler, evlerimi likelamayı unutmayın. Çünkü buradan görev yapıyorum. Siz yapıyorsunuz bir görevi daha doğrusu.
Level atlamak istiyorum. Bir an önce 20 seviye almak istiyorum. Şimdi duyduğuma göre burada akım avı var. Onu zaten biliyorum. Duyduğuma göre burada şey, kaç altın veriyor bakamıyorum, tıklayamıyorum. Bu oyuna girdiğinizde oyun map'imde bir adet kutu varmış ve bu kutuyu sadece bir oyuncu alabiliyormuş. Oyun başına bir tane oluyormuş. Bunlardan 3 tanesini alırsanız bir kostüm seti veriyormuş. Bunu sonra deneyeceğiz videonun ilerleyen vakitlerinde. Ayrıca burada yeni bir ev gelmiş. Yeni bir şey kızak gelmiş. Robotumuzun rengi değişmiş. Allah Allah, neden acaba? Eve girelim hemen. Ben bu arada bu evde bir kutu vardı. Sürpriz kutu. Onu ben aldım. Yani ben böyle sürpriz kutuları bırakmaya dayanamam çünkü. Direkt alasım geliyor. Şu kutumuz normalde şunda. Şurada. Onun da haberini ben bir vereyim. Şöyle güzel bir oyuncak fabrikası tarzında bir ev yapmışlar. Abi şundan satılıyor mu hala, bir bakacağım bir dakika. Abi ben bunu çok istiyordum ama alamadım. Güzel yapmışlar. Bakalım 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 başka neler var. Atlayak. Buradan geçilmiyor. Neden geçilmiyor? Şöyle geçelim. Böyle geniş güzel bir ev. Ben bu evi şeye benzettim. Örümcek evi miydi? Başka bir ev miydi ne? Ama direkt onun sadece kapısı burada varyantı gibi. Örümcek eviydi sanırım. Bir emin olayım. Evet. Örümcek evi abi. Bakın sadece diğer taraftan giriliyor. Ortadan giriliyor. Bakın üst katta aynısı. Yani bu evi alacağız. Örümcek evini alın daha iyi. Ama dış görünüş olarak daha iyi tabii ki de. Bu arada buraya Eyfel Kulesi gelmiş. Çok güzel. Aa, ben bunu görmemiştim. Buraya ağaçlar eklenmiş. Aa, ne kadar tatlı. Böyle pesimiz de var gençler. Premium ücretsiz diye ayırmışlar.
Tavşancık ne yapıyorsun? Tavşancık. Anam çok tatlı ya bu. Ondan sonra burada bir değişiklik yok. Burası donmuş. Mağaraya bakalım. Gel lan buraya. Bir vururum aklı şaşar manyağın. Şimdi. Ve neden burada galaksi şeklinde bir şey koymuşlar? Ve Shelly Bug'ın burada ne işi var? Asıl soru o. Bu arada Nimda niye hapis? Onu da sorgulayacağım. Şu an felsefe yapıyor gibiyim biraz. Bu arada şurada normal Nimda'nın arkasında kafesin içinde üstten gir biliyorsunuz bu arada. Burada bir kutu olması lazım. Onu almıştım. Doğru. Hatırladım şimdi. Buranın üstüne kar yağmış. Bunu almış mıyım? Bu arkadaşımızı almışım. Çünkü bir tane eksik bende. Bayağı güzel yapmışlar. Arcade değişmiş. Burada niye hala Akuma var? Manyak Akumalar. Arcade çok güzel olmuş. Bunların üstüne kar mı yağmış? Bana mı öyle geliyor? Güzel olmuş. Kar yağmış gibi. Yeni bir dans çeşidi gelmiş mi? Gelmemiş. Yeni bir dans. Evet, şimdi hemen şu portala girelim. Bu yeni adamıza bakalım. Sizinle birlikte. Ben baktım bu arada. İnceledim bayağı bir şey. <clears throat> Evet, yeni buz yarışı başla diyor. Bu başlamış. Tamam başlamış. Başladıysa bir şey yapamayız. Haydi.
Bu arada şu kırmızı şeyi ben görmemiştim şuradaki ağacın üzerindeki. Direkt ben buraya gittim. Ve yanlışlıkla sonsuz uçma bug'ı gibi bir şey keşfettim. Ama nasıl olduğunu ben de anlamadım. Bir dakika, ben şundan bir çıkayım. Kendi şeylerimden alayım. Ne alsam, ne alsam. Şunu alayım. En sevdiklerimden. Kawasaki. Bu arada burada bir tane kutu var, sürpriz kutu. Bu sürpriz kutudan 10 taş çıkıyor. Onun da haberini vereyim size hemen. <clears throat> Çok merak ediyorum bak. Uçabilir miyim acaba? Hala başlamamış yarış arkadaşlar. Ha. Buna. Ha. Yarışa çıkma. Aa, dondurmacı buraya gelmiş. Yeni dondurmalarım var mı abi? Gerçi bu mal mı lan? Kışın dondurma mı satılır? Bu ne yapıyor burada? Yeni bir şey sat... Aa. Bak bu detay güzel olmuş. Burada şeyler satıyorlar. Kar makinesi. Ben de onlarda bir var. Uykum geldi. Nerede şimdi benim kar makinelerim? Şunlardan var. Başka ne vardı? Birkaç tane var. Şu şeyle futbolludan bir de tavşanlıdan var. Güzel. Çok güzel olmuş. Şu yarışa da katılasım var ama. Olmuyor.
Şimdi şurayı inceleyeceğiz. Yeni zırh gelmiş. Bu zırhı deneriz. Bu Shellbug kostümünü denemeyeceğim. Kesinlikle hayır. Clown Noir kostümünü de denemeyeceğim. Hemen aa bak bu çok tatlı bir şey bak. Ben bunu çok seviyorum da. Abi çok pahalı. Alabiliyorum ama. Şimdi alabiliyorum biliyorum. Ama şöyle bir şey var. Ben başka bir şey yani gerçek kızak için para biriktiriyorum. 90 bin altın biriktiriyorum. Şu an 60 bin altın, yani 60 değil de 56 bin altına falan ihtiyacım var. Bunu da buradan kasacağız artık. Bakın iyiye tıklıyorum ama şey saymıyor. Hemen şuradan şunu alalım. <clears throat> Buradaki gizli kutuları alacağım. <clears throat> Direkt buradan gireyim. Ve sanırsam şöyle bir şey var. Farklı farklı haritalar var. Bu haritaları şey yapacağız. Oynayacağız. Direkt kutuyu arıyorum ben bu arada. Allah Allah, bak ne buldum. Kutu nerede abicim, kutu kutu. Bu ne? Allah cezanı vermesin hemen.
Aa, ne oldu? Ne oldu? Eşek. Eşekten kaçış. Orada bir tane daha görmüştüm. Alayım hemen. Run first. O kutuyu kimse bulmadan bulmalıyım. Hem de hemen. Oğlum kutudan çok mucize buluyorum ben de ha. Yani şikayetçi değilim tabii ki de. De şikayetçiyim daha doğrusu. Evet, şikayetçiyim. Kutu bulmak istiyorum artık. Belki de o kutuyu biri buldu bile. Yani bu arada dinozor şu an yok, ona şükrediyorum. Zaten dinozor olsa içimizden geçer. Son mucizeyi de aldım. Bak, Uğur Böceği dışında bütün mucizeleri ben koyuyorum bu. Şans mı derken bu adam ne yapıyor manyak? Gelme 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 gelme. Evet, 4 mucizeyi de ben buldum. İnanılmazım. Biliyorum. Bu arada emojileri yeni görüyorum. Ben girdiğimde bu emojiler yoktu. Gençler, ben bir iki katını alıp geleyim. Geldim. Şunu alalım.
Bu arada video boyunca üst taraf gözükmezse şey yapmayın, şaşırmayın. Çünkü kesmem lazım. Yani bazı sebeplerden ötürü üst tarafı. Okul değişmedi, onu biliyorum. Güzel bir elde. Yani bunu almam bu arada. Bu arada 143 taşı nereden buldun, oyuna para mı yatırdın demeyin. Gençler, oyuna para yatırmadım 143 taşı için. Ben para yatırmayan bir insanım. Tamamen yani kasılarak bütün parayı elde eden bir insanım. Yani şuradaki bu görevlerin hepsini kasmak için uğraşıyorum ben her gün. Ha bu arada size bir kutu yeri daha vereyim mi? Gençler, diğer kutu şurada normalde. Bakın burada bir alan yapmışlar. Buraya koymuşlar direkt kutuyu. Haberiniz olsun. Ha, bu arada burada gizli şey vardı. Nerede o? Ah, burada. Kawasaki. Burayı da değiştirmişler bu arada. Başka bir şey yok herhalde diye düşünüyorum. Bakın buraya bir şey saklayabilirlermiş. Bu arada son akımlanan insanın nerede olduğunu söyler misiniz? Yorumlarda belli eder misiniz? Çok merak ettim. Büyük ihtimal bu adada bir yerde. Neyse gençler, videomuzu burada bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım sizi eğlendirebilmişimdir. Kendinize bakın. Videoya beğeni bırakmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.